Ama çok tartışılan ve e, Mahmut Esat Bozkurt'a yöneltilen saldırılardan önemli bir e, şey de mesele de milliyetçilik meselesidir. İşte Öztürk, Türk e, sözcüklerini şey cımbızla alarak cümleleri e, sık sık şey yaparlar. E, Cumhuriyetçilerin önüne koymaya çalışırlar ya da saldırılarını temellendirmeye çalışırlar. Bu konuda ne diyeceksiniz?
İşte bunların hepsi e, cımbızla seçiliyor dediniz ya, orada çok haklısınız. Mahmut Esat'ın e, bir e, tümünü okumamaktan, yani e, olayı tümüyle görmemekten, görmek istememekten belki kaynaklanıyor. Bir de o sözlerin, o cümlelerin sarf edildiği e, dönemi tanımamaktan ya da tanımak istememekten, yani bilinçli yapılan çünkü bunların bir kısmı tanımak istememekten kaynaklanıyor. Şimdi bahsettiğiniz Mahmut Esat'a yapılan işte ırkçı tanımlaması Ödemiş konuşması. O ünlü on yedi Ekim bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş. Ağrı İsyanı bin dokuz yüz yirmi yediden beri sürüp gidiyor. Ee, Doğu'da önemli bir Kürt ayaklanması var. Ee, işte bu ayaklanmanın arkasında bundan şimdi hazırladığım bir çalışma var ki o, ortaya çıktığında göreceğiz. Bu ayaklanmanın, ayaklanmaların tümünün arkasında e, Avrupalı devletler yine var ne yazık ki. E, o dönemde söylenmiş e, bir e, cümle. İşte e, bu ülkede e, efendi olarak yaşama hakkı yalnızca Öztürklerindir. İşin bence önemli yanı ne biliyor musunuz? Aynı cümleyi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said ayaklanmasından sonra da söylüyor Mahmut Esat. Ve Cumhuriyet Gazetesi o dönemde bu cümleyi alıyor, gazetesine taşıyor. Yani yirmi beşte kimseyi rahatsız etmeyen cümle bin dokuz yüz otuza gelindiğinde rahatsız etmeye başlıyor. Neden rahatsız etmeye başlıyor? İşte o bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz Adalet Bakanlığı dönemi çok önemli orada Mahmut Esat'ın. İsterseniz burayı biraz açayım, ondan sonra milliyetçilik konusunu biraz daha açmak istiyorum.
Lütfen, lütfen. Vaktimiz var, evet.
Şimdi Adalet Bakanlığı'nın ayrılmasında temel nedenlerden bir tanesi bir rüşvet skandalıdır. Skandal bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren başlamış bir olay, barut irtişası e, olayı diye geçiyor. Bununla ilgili bir e, makale hazırladım. İnşallah yayınlanacak son dönemde. E, bunun içerisinde dönemin iktisat, eski İktisat Bakanlarından bir tanesi Hasan Saka'nın adı da geçiyor. Yani tam on yedi Aralık yirmi beş Aralık süreçleriyle böyle benzeyen bir süreç bu. Ee, Yani işlerinde bakanların da, e, maliyede görevli olan memurların da e, yer aldığı iddia edilen, e, işte e, kurulu, kurucuları arasında e, Musevi Türk vatandaşlarının bulunduğu, e, daha sonra bir yabancı Fransız şirkete satılmış bir e, limited şirket e, üçlemesi içerisinde bir rüşvet skandalı. Bunun üzerine gidiyor. E, otuza kadar, yani Mahmut Esat Adalet Bakanlığı'ndan ayrılıncaya kadar çözülemeyecek bu sorun. Meclise gelecek, komisyonlar kurulacak, şu olacak, bu olacak, Hasan Bey aklanacak. Ee, işte rüşvet aldıkları iddia edilen memurlar e, on beş, yirmi beş, otuz lira aldıkları tespit edilecek. E, Bununla ilgili işten el çektirmeler yapılacak falan filan. Ama e, sonuç olarak baktığınızda otuzdan sonra da bir, işte, bir şekilde sonuçlanmayacak. Ucu açık kalacak. otuz üçte bir af yasası var. Tahminim gazetelere yansımıyor ama tahminim otuz üç affıyla bunların da affedilmiş olması. Çünkü mahkeme süreci o döneme kadar devam ediyor. Yani yirmi beşten otuz üçe kadar süren bir rüşvet skandalı. Ee, istifasında bu çok önemli bir etkendir. Çünkü devlet memurlarının rüşvet almasını engelleyen bir yasa çıkarıyor bin dokuz yüz yirmi dokuzda. bin dokuz yüz yirmi dokuzda icra iflas yasasını çıkarıyor. Bu da özellikle sermaye kesimini çok rahatsız ediyor. Neden? Çünkü borç için hapsi engelliyor. Buna da çok karşı çıkanlar oluyor. Ve son olarak da e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'na karşı e, takındığı tavır, e, sert tavır. Orada çok sert tavır da gösteriyor. E, devlet olanaklarını kullandığı söyleniyor.
Yani gençler daha kolay liberallere karşı aldığı bir tavır.
Evet, Serbest Cumhuriyet Fırkası diye geçiyor.
Evet.
Liberal, e, ekonomik liberalizmi savunan e, bir e, parti, Fethi Bey'in kurduğu e, bir parti. Ona karşı bayrak açıyor. E, Öztürk kelimesini kullanması da e, daha önce bahsettiğimiz bu olaylardan rahatsızlık duyanların kullanabileceği, evet, taş oluyor.
Üstüne atlıyorlar.
Bunu kullanıyorlar. Asıl önemli. Oysa Hizmet Gazetesi'ndeki bu yorumu Hizmet Gazetesi yapıyor, saldırıyı daha doğrusu. Öztürk kelimesini kullandı, işte ırkçıdır, şudur budur diye. Ama Öztürk kelimesini kimler için kullandığını da orada söylüyor. Ee, Türkiye'de yaşayan gayrimüslimleri kastetmediğini e, ya da ırken e, Türk e, olmayanları kastetmediğini, Türk gibi hissetmeyen, Türk, Türk'ün duygularını benimsemeyen, e, Türk gibi hareket etmeyen e, kişiler için bunu kullandığını söylüyor.
Aslında bütünü okuduğunuzda Mahmut Esat için e, işte çok çok kullanılabilecek e, cümleler var. Mesela milliyetçilik demiyor Mahmut Esat. Atatürk ihtilalini açın bakın, milletçilik der.
Milli,
Çok önemli aslında iki kelime. Milliyetçilik baş, yani milliyeti ön plana çıkarmıyor. Milleti ön plana çıkarıyor. Milleti nasıl tanımlıyor? Dili bir, kültürü bir, bir insan cami, duygusu bir, bir insan camiası olarak tanımlıyor.
ülküsü.
Şimdi siz böyle bir adama e, ırkçı diyorsunuz. Ha, ben eğer onu ırkçı göstermek istersem gösterebilecek çok cümleler içeriden çıkarabilirim. Örneğin diyor ki, Türk öğretmenleri kıpkızıl milliyetçi olmalıdır. Şimdi böyle söylersem ne dersiniz bana? Vay, ırkçı adam. Görüyor musunuz? Kıpkızıl milliyetçilik ne demek? Kastettiğim, eğer ırkçı olmasını kastediyorsam bunu kullanırım ben. Neyi kullanmam? Peki kıpkızıl milliyetçilik nedir diyor sonra. Açıklıyor. Her ne pahasına olursa olsun Cumhuriyet'in devrimleri, getirdiği devrimleri kanı pahasına da olsa savunmaktır kıpkızıl milliyetçilik diyor. Şimdi
Evet, Mahmut Esat'ın e, Şaduman Hanım e, girebilir miyim?
tabii ki ne demek?
E, yani tabii e, şimdi ben bunu okuduğumda e, az önce bahsettiğiniz işte Ağrı isyanının devam ettiği bir sürecin sonunda söylenmiş bir cümle olarak duyduğumda doğrusu ben de e, bir millet yaratma e, çabasını baltaladığını düşünüyorum.
Zevk duyarım.
Yani bir millet yaratma çabası içindeysek farklı farklı etnik kökenden gelen insanları gücendirmemek gibi de bir görevimiz var. Bir özen göstermemiz daha doğrusu gerekiyor. Şimdi ben mesela bunu duyduğumda bir talihsiz açıklama olarak düşündüm. Fakat derinlemesine gittiğinizde siz Mahmut Esat'ın aslında ırkçı olmadığını, bir Kürt düşmanı olmadığını, bir Ermeni düşmanı olmadığını, bir Rum düşmanı olmadığını anlıyorsunuz. Onun yaratmak istediği farklı farklı etnik kökenlerden veya dini kökenlerden gelen insanların bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı bilincine varmaları ve bu, bu bilinci içselleştirmelerinden bahsediyor. Madem ki diyor siz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı bilincini içselleştirmiyorsunuz, kendinizi buna ait hissetmiyorsunuz, o zaman siz yabancısınız diyor. E, tabii bunlar işte bıçak sırtında bulunan ifadeler. E,
Şimdi biz bugünün bakış açısıyla hep o günü değerlendiriyoruz. Mesela biraz evvel sizin kullandığınız cümlede de gücendirmemek e, gerek diye düşündüm dediniz. Şimdi gücendirmemek dediğiniz anda siz ne yapıyorsunuz? Birilerini ötekileştiriyorsunuz. Zaten burası bu, burası benim ülkem. Ee, işte ama e, o, benimle birlikte başkaları da yaşıyor. Onları, onlar azınlıktalar ama gücendirmemeliyim onları.
Ha, hayır. Ama ben ben ama ben ben şunun bilincindeyim.
Böyle bir şey, bunların kafasında böyle bir şey yok.
Atatürk de bunun bilincinde. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka bakın Atatürk de şunun bilincinde ve Mahmut Esat Bozkurt da bunun bilincinde.
Kesinlikle onu sor.
Ben de bunun bilincindeyim. Türkiye halkı, Türk milleti, kurulmakta olan Türk milleti, bakın bir millet kuruluyor. Bir millet kuruluyorsa bunun farklı farklı etnik temelinin olması lazım. Yani kendi içinde böyle bir varsayım var zaten.
Var tabii ki, bunu reddetmiyorlar zaten.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki yeni bir millet oluştururken farklı etnik kökenden gelen unsurları gücendirmemeye de özen göstermemiz lazım. Neden? Yeni bir şey yaratıyoruz. Şu bir gerçek. Türk ırk, ırki olarak e, Türk milletinden, Türk etnik temelinden gelen bir çoğunluk söz konusu.
Ama işte anlatmak istediğim o, onların farklı bir kökenden geldiği yok böyle bir şey. Örneğin çok tartışılan Türkiye'lilik kavramı var değil mi? Ee, özellikle Kemalist kesim, e, kendini Kemalist olarak adlandıran bir kesim bu Türkiye'liler kelimesine kesinlikle karşı çıktı, reddetti. Ee, bir kesim de özellikle bu kavramı kullandı. Oysa Mahmut Esat'ın makalelerini açın bakın, biz Türkiye'liler der. Mustafa
Yani, yani.
Atatürk'te de var.
Kemal medeni bilgi, bilgilerde Türkiye'lileri kullanıyor.
Tabii.
Şimdi burada bakış açınız çok önemli. Onlar Türkiye'li kelimesini birleştirici bir unsur olarak kullanıyorlar. Ama bugün Türkiye'li kelimesi ayrıştırıcı bir unsur olarak algılanıyor. Neden? Çünkü yani ben e, lise üçüncü sınıf, lise ikinci sınıfa kadar bana Eskişehir'de çünkü farklı kökenden e, insanlar var. Ben Eskişehir'e lise ikide geldim. O tarihe kadar bana kimse sen nesin diye sormadı. Kimse sormadı. E, dolayısıyla yani Çerkez misin, Manav mısın, işte e, Boşnak mısın? Bunlar onların literatüründe yok. Mustafa Kemal ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk denir diyor. Dikkat edin, ırki bir tanımlama değil, emeğe dayanan bir tanımlamadır. Bu ülkenin kuruluşuna emek verdiysen sen de Türksün diyor.
Ama şu bilinçten hareket ediyor değil mi? Farklı farklı etnik yapıdan gelen bir e, toplumsal...
E bunu inkar etmek
Ha, tabii.
Şimdi e, bu, bu gerçekleri tabii o dönemin önderleri de mutlaka biliyordu ve farkındaydılar.
mümkün mü? Bunu inkar etmek mümkün mü?
Ama ben e, Bir tarihçi olmamama rağmen izin verirseniz şu, yani şu soruyla bu tartışmayı bitirmek istiyorum doğrusu. Ee, sözcüklere herkes istediği gibi anlam verebilir. Yani siz demin çok güzel örneklediniz. Geçmişte bu konu şöyleydi, bugün aynı e, sözcük kimileri tarafından başka türlü kullanılıyor dediniz. Aslında yaptıkları işe bakalım. Yani medeni kanundan bahsettik. Laiklikten bahsettik. Şimdi bunların devrimle yaşama geçirildiği bir toplumda bunları yaşama geçiren insanların milliyetçiliğinden, ırkçılığından falan söz edilebilir mi? Yani yurttaşı önemsemiş, Cumhuriyetin yurttaşı olmayı ön plana çıkartmış ve bunu yaşama geçirmiş insanların e, ırkçı falan diye e, suçlanması ancak
Beyefendi, herkes milliyetçi olmak zorundadır zaten.
hayır, hayır, hayır ancak akıl eksikliğiyle, hani
Yani ırkçı, ırkçılıkla milliyetçilik arasında çok çok büyük fark var.
ırk, ırkçılık anlamında söylüyorum. Irkçı, ırkçı milliyetçilik anlamında söylüyorum.
Biz
Yani bu akıl noksanlığıyla ancak müsemmadır.
ama bizde milliyetçilikle neredeyse ırkçılığı eşitleyen e, bir, bir yazın oluşmaya başladı.
Yani eski değil.
Böyle bir şey yok. Yani milliyetçilik, sen ülkeni, ulusunu diğer uluslarla aynı sahada, aynı düzlemde, eşit düzeyde yarıştırma azmi, iradesine sahipsen, ki sahip olmalısın. Milliyetçisin zaten. Irkçılık başka bir şey. Ama ikisinin benzeyen yanları da var. Her ikisi de ulusu ön plana çıkarır. Her ikisi de kendi ulusunu en değerli ulus görür. Fark ne? Biri emperyalisttir. Irkta kendi ulusunu diğer uluslardan üstün gördüğü için diğer ulusları yutmak ister.
Çok doğru. Irkçılık da zaten otuzların otuzların eseridir.
Ama ama Atatürk'ün bahsettiği ya da Mahmut Esat'ın bahsettiği milliyetçilikte yutma diye bir şey yok. Onlar diğer milletlere saygı gösteriyorlar. Onun için yurtta sulh, cihanda sulh diyorlar. Onun için dört bir tarafında Atatürk döneminde barış halkası oluşturuluyor.